Ya da evinizde kırılmış, bozulmuş, tamir etmeniz imkansız olan bir şeyi üretmenizi sağlayacak aslında küçük birer fabrikadır. Üç boyutlu yazıcılarla metalden polimere, plastikten kağıda bir sürü ürünü kullanarak ürünlerinizi, kırılan, bozulan parçalarınızı üretebilirsiniz. Zaten üç boyutlu yazıcıların diğer isimleri de hızlı prototipleme cihazları, oto inşa makineleri, katman katman dizerek üretim makineleri olarak da geçerler. Genelde üç boyutlu yazıcılar C N C torna tezgahlarıyla karşılaştırılırlar. Üç boyutlu yazıcılarımız C N C torna tezgahlarından aslında mantıken ve tamamen çok farklıdırlar. Torna tezgahlarında bir kütük malzeme eksiltilerek üretim yapılırken üç boyutlu yazıcıda katman katman dizilerek üst üste eklenerek üretim yapılır. Üç boyutlu yazıcının da torna ve diğer geleneksel yöntemlere göre artısı gereksiz malzeme sarfiyatının çok düşük olması, hem de kişiye özel ya da kalıp maliyetine girmeden tek bir tane ürün yapılacaksa bu gibi ürünlerin en ucuz şekilde üretilmesidir. Normalde bir ürün üreteceğiniz zaman bu ürüne kalıp yapmanız, bu kalıbı denemeniz, denediğiniz ürünün okeylenmesi ve ardından seri üretimine geçmeniz gerekir. Ama bu üründen size on tane ya da beş tane ya da bir tane lazımsa bu maliyetler çok yüksek olduğundan dolayı üç boyutlu yazıcıyla üretmek bu ürünü hem sizin için daha az maliyetli, hem daha hızlı, hem daha kolay olacaktır.